Mevlamız Celle Celaluhu ayet-i kerimelerden mümin ne yapacak, nelere dikkat edecek? Asır suresinde Mevlamız Celle Celaluhu buyurmuş. Vel asır, asra yemin olsun ki innel insane lefî husur. Bütün insanlar muhakkak ki zarardadır buyuruyor. Husrana uğrayacaktır buyuruyor. Ama yani ancak müstesna olanlar var. Emenü, iman edenler husrana uğramayacaklar. Nelere iman edeceğiz? Ementü billahi, Allah'a iman etmişiz. Ve melaiketihi, meleklerine iman etmişiz. Ve kütübihi, kitaplarına iman etmişiz. Ve rusulihi, peygamberlerine iman etmişiz. Vel yevmil ahiri, ahiret gününe iman etmişiz. Vel yevmil ahiri ve bil kaderi hayrihi ve şerri minallahi teala. Allah-u Teala'dan hazretlerinden gelen hayra ve şerre, yani kadere dediğimiz olaya da iman etmişiz elhamdülillah. İmanımız tam. Peki imandan sonra ne var? Şimdi imanı olmayan bir kimse zaten cennete ne yapamayacak? Giremeyecek. İman edecek ki cennete girsin. Peki imandan sonra ne yapacak mümin kimse? Ve amilus salihat. Salih amellere dikkat edecek. Peki bu salih amellerden maksat nedir? Namaz kılmaktır, oruç tutmaktır, zekat vermektir, hacca gitmektir, yalan söylememektir, gıybet etmemektir. Anne ve babaya asi olmamaktır. Allah muhafaza, duyuyoruz. Uyuşturucu bağımlısı olmuş yakışıklının bir tanesi. Allah ona bir güzel bir nimet bahşetmiş. Efendim gençlik vermiş, sağlık sıhhat vermiş. Ama gecenin karanlığında annesinin yanına gelerek uyuşturucu bağımlısı ya uyuşturucu alacak. Annesinin kolundaki bilezikleri almak için kesiyor. Altınları alıp götürüyor, uyuşturucuya veriyor. Allah muhafaza. Böyle gençler de var. Rabbimiz Celle Celaluhu bizlerden inşallah bu nesilleri böyle güzel bir şekilde anlatarak, efendim nasihat ederek, vaaz ederek düzeltmeyi nasip eylesin bizlere inşallah. Çünkü bize çok büyük iş düşüyor. Mümin iyiliği emredecek, kötülükten sakındıracak. Bu bile ameli salihtir. Çünkü farzdır. Allah razı olsun. Rabbim böyle bereketli bol kazançlar ihsan eylesin. Allah razı olsun. Bir isteğiniz, bir arzunuz var mı? Yok yok, Allah razı olsun. Bu güzel ikramınız bize yetiyor. Allah razı olsun. Bir isteğiniz, bir arzunuz var mı? Allah'a emanet olun. Biz dua, dua eder, dua bekleriz. Selamünaleyküm.
Allah'a emanet.